Bugün hayatınızda yeni bir sayfa açılacak. Yakapark'ta geleceği birlikte inşa ediyoruz. Yakapark, İstanbul'un cazibe merkezlerinden Kartal'da. Önünde eşsiz adalar manzarası, hemen arkası oksijen deposu Aydos Ormanı. Yeni bir hayatı verimli bir yatırımla taçlandırmak şimdi çok kolay. Yakapark, hayatın tam ortasında. Deniz ulaşımı, metro ve diğer toplu taşıma araçlarına çok yakın. Yeni açılacak ana yolla Sabiha Gökçen Havalimanı'na ise sadece 10 dakika mesafede. Hastaneler, okul ve alışveriş merkezleri hemen yanında. Yakapark 6300 metrekarelik bir alanda 3 bloktan oluşuyor. 2+1'den 4+2'ye ihtiyaca göre düzenlenmiş tam 165 daire. Yakapark'ta daireler inşaat kalitesi ve hayatı kolaylaştıran detaylarıyla dikkat çekiyor. Gri su dönüşüm sistemi ve güneş enerjisiyle aydınlanan peyzajıyla geleceğe yapılan güvenli bir yatırım Yakapark. Ailenizle birlikte doyasıya eğlenebileceğiniz kapalı yüzme havuzu ve spor alanları, bebekli sakinlerimiz için hazırlanan kreş, sinema, sıcacık sohbetlerle neşelenen barbekü alanı ve kafe. Yakapark'ta her detay sizin ve sevdiklerinizin hayatını kolaylaştırmak, keyifli hale getirmek için tasarlandı. Site içerisinde yer alan mini çarşıyla ihtiyacınız olan her şey elinizin altında. Yakapark, yemyeşil bir alanın ortasında doğayla iç içe planlandı. Hobi bahçelerinde dilediğiniz sebze ve meyveyi yetiştirebilir, sevdiklerinize doğal bir yaşam sunabilirsiniz. Yakapark'ta yaşadığınız hayat sonsuz bir mutluluk kitabıdır.